Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün 22 Kasım 2023. 5 Kasım'dan bu yana arılığa gelmiyoruz. Yaklaşık bir 17-18 gün oldu. Şimdi kovan kontrolü yapacağız. Yaklaşık 20 gündür hiç uğrayamadık. Başka işlerimiz vardı. Arılarımızın durumu genel olarak 3-5 kovan baktım. Gayet güzel gözüküyorlar. Bir sıkıntı gözükmüyor. Gerçi bunu sonra da yapabiliriz. Önce bir şöyle su sökeyim. Genel olarak kovanların durumu iyi gözüküyor. Artık formik asit uygulamıyoruz zaten. Bunlar önceden kalma formik kapları almamıştım. Evet. Duvar çıtası güzel, yarıya kadar kemer altında açık. Bu arada 20 gün gelmedim. Herhangi bir besleme de yok. Nektar çekmişler. Bir şeylerden nektar geliyor. Köyün içinde belki yeni dünya vardır. Köyün arka tarafında keçi boynuzu olduğunu duydum. Görmedim ama duydum. Belki oralardan bir şeyler getirmişlerdir. Evet. Üçüncü çıtası. Gördüğünüz gibi yavru maşallah. Burada yavrusu var. Arkası da aynı. Ana arımız da burada. Bakın maşallah. Anamız da güzel. Havalar burada cumartesi pazar, yani ayın 18-19'unda soğudu. Yağmur yağdı. Cumartesi pazar. Toroslara da hafiften bir kar yağmış zirvelerine. Biraz onun soğuğu var. Gündüzleri 17-18 derece, akşam 10 dereceye falan iniyor. Arılarımız çalışıyor. Adana bölgesi. İkinci çıtası da gördüğünüz gibi yavru. Bakın. Arılarımız çalışıyor. Gayet güzel. Yani kışa 4 çıta girecek bir arı. Bu şekilde 4 çıtanın şu an 2 çıtasında yavru var. Bu da duvar çıtası, polenli, kemer sırlı bal. Arkası sırlı yarıya kadar. Gayet güzel. Bence. Kışı rahatlıkla atlatacaktır.
Evet arkadaşlar. Böyle bütün kovanlarımı sırayla kontrol ediyorum. Bunlar kışa girmeden önceki hemen hemen son kontrollerimiz. Gerçi bizim Adana'da kış yok. Biz Aralık'ta da Ocak'ta da kovanları açabiliyoruz. Yani çok aşırı bir soğuk olmuyor. Geçen sene öyle oldu. Arılar kış boyu çalıştı. Bu da bu şekilde. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Evet. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Video hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarihten itibaren naylon koyuyorum üzerine. Çuval artı naylon. Yani çok soğuk olduğu için değil de su geçebilir diye kovanlarımın altı havalandırmalı. Yani polen tuzaklı. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir diğer kovana geçeceğim. Şöyle yapalım. Evet. Bir diğer kovanı açacağım. Siz de böyle görürsünüz. Videoyu kapatmayalım. Kovanın üzerinde yeşil bir kurt var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Yeşil ama. Bu kovanı da kontrol edelim birlikte. Evet. Bu da bir çıta. Bakın mesela bu da zayıflamış bir kovan. Çok zayıf. Bakın. Çok zayıf. Yani son çıtada az bir arısı var. Propolis tuzağını alalım. Evet, gayet zayıflamış. Burada yavru var. Burada da yavru var. Bakın. Yavrusu var ama arı mevcudu az. Kapalı yavrusu bu kadar. Burada da böyle kapalı yavrusu var arkadaşlar.
Ana arıyı göremedim. Burada yavru. Yani nüfusu az ama yavrusu var. Gördüğünüz gibi. Yavru bir yandan sökülüyor. Doğmuş. Burada da yavru var. Üstünde kemeri var az. Yani çok güçlü değil ama ana arı da burada. Bakın. Ana arı da burada geziyor. Şöyle göstereyim. Çok mu yakın oluyor? Ana arı burada geziyor. Gösterebildim mi? Bilmiyorum ana arıyı. Evet, şurada ana arı. Bakın. Güzel ana arısı da. 4 çıta ellemeyeceğiz. Son çıtası da. Son çıtası da bu şekilde. Arkası böyle hafif kemerli. Burada hafif. Çok ağır bir çıta değil. Evet, bu şekilde bu kovanı da kapatacağım arkadaşlar. Yani kovanların hepsi aynı ayarda değil. Genel olarak 4-5 çıta. Ama mevcutlar hepsinin aynı olmuyor. Mesela bir önceki kovan güzeldi. Bu biraz zayıf. Burada kapalı yavru olduğu için bu çıtayı almıyorum. Aslında 3 çıtaya düşürülebilir. Kalsın. Çıkan yavrularla belki nüfusu biraz artacaktır. Evet. Kovanı bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Yani buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Video hakkındaki, kovan hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.